Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Şimdi dijibiz.com'da Kemal Sunal'ın başrollerini oynadığı Salako filminin afişinin bir benzerini yapmaya çalışacağız. İlk önce afişin orijinalini bir görelim. Şimdi bu görselin aynısını ben internette bulamadım. Ama bir benzerini buldum. Şu şekilde. Arasındaki farkları görüyorsunuzdur. İşte orijinalinde Kemal Sunal gülümsüyor. Meral Zeren biraz karşı noktaya bakıyor ama bizim bulduğumuzda <clears throat> Kemal Sunal gülümsemiyor. Gerçi Meral Zeren de yine aynı noktaya bakıyormuş. Yani diyeceğim şeyin aynısı değil. Görselin tam olarak aynısı değil. İşte silah tuttuğu nokta mesela burası iken orijinalinde biraz daha üst tarafta. Hatta silah yerde, burada havada. Yani farklı bir görsel üzerinden gideceğiz. O yüzden şuradaki bazı yazıları sığdıramayabiliriz. Şuradaki boşluğun mesela olmaması, buradaki boşluğun yeterli olmaması. Ama bir benzerini yapmaya çalışacağız. Hem de Dijibiz'de bunu nasıl yapabiliyoruz görmüş olacağız. Dilerseniz başlayalım. Ben A4 formatında çalışacağım. Tabii ki bu bir film afişi olduğu için aslında A3 veya daha büyük formatta olabilir. Ama biz temsili bir iş yapacağımız için ben A4 formatında çalışma yapacağım. Şimdi A4 formatında çalışmayı açarken istersem burada özel formattan A4'ün ölçülerini girerek tasarımı başlatabilirim. İstersem de burada hazır olan bazı taslaklarda A4 formatında olanı, mesela el ilanı dikey A4 diyor. Buradan başlatabilirim. Ben hızlı olsun diye hemen bunu tıklıyorum. Hazır bir A4 ortamı bize açılacak. Şimdi görüntülerden, pardon yüklemelerden kullanacağımız görseli bir yükleyelim. Şuraya ismini vereyim ilk önce. Şuradan bir klasör seçelim. Şu görseli kullanacağız. Tıklıyorum. Tuvale geliyor görselimiz. <clears throat> Şimdi ben bunu büyüteceğim. Tuvalin dışına da çıkacak malum. Biraz büyütüp bittiği noktada ortalayayım. Şu şekilde. Buna yanlışlıkla elim değmesin ve kaymasın diye bunu buradan kilitleyeceğim. Yani şimdi artık tıklıyorum şu anda hiçbir şekilde oynamıyor. Şimdi ilk önce başlığı bir yazalım. Temsili bir yazı fontu.
Şimdi benzerini bulmaya çalışalım bu yazı fontunun. Biraz daha, evet, biraz daha böyle sünük bir hali vardı. Şu şekilde. Bu noktaya sığdırmaya çalışıyoruz. Evet. Şimdi bunun rengi kırmızı ve dışında da hafif böyle tam siyah olmasa da kırmızının bir koyu tonu olan bir çizgi verilmiş. Biz de bunu vermeye çalışalım. Buradan kenar deyip kırmızının biraz koyu tonu kenar çizgisi verebiliriz. Şu şekilde. Sanırım yeterli. Şimdi Kemal Sunal'ın ismini yazacağız. Kemal Sunal burada iki satır halinde yazılmış ve yazı sağa yaslanmış. Sağa hizalayalım. Bunu biraz daha bold yapabilir miyiz? Buradan fontlardan biraz daha kalın. Evet. Evet. Şimdi Meral Zeren, ikinci başrol oyuncusu. Evet, bunu da Times Roman yapalım. Biraz daha ona benziyor. Tam olmasa da. Bunu da Kemal Sunal isminin altına biraz odaklayacağız şu şekilde. Evet. Daha sonra burada Arzu filmin bir logosu var. Şunu tam olarak algılayamadım. Şu şekilde de göstereyim. Şurada Arzu filminin logosu ama şunu algılayamadım. Onun için bunu yapmayacağım. Ama şu Arzu filmin logosunu yapmaya çalışalım. Bunun için bir tane elementlerden kare çağırıyorum. Yani şurada büyük çalışayım. Daha sonra buraya göre küçülteceğim. Bunun içi beyaz. Ve dışında da siyah bir kenarlık çizgisi var. Şu şekilde. Evet. Meral Zeren yapısını, şeyini, yazısını kopyalayalım. Arzu film yazacağız içine. Arzu film. İki satırdan oluşuyor.
Hatta bu Arzu filmde şöyle de bir detay var. Biraz yaklaşırsak. Bu film yazısı Arzu yazısına tam böyle ikisi aynı büyüklüğe denk gelmiş. Belli ki ayrı ayrı yazılıp sonradan birleştirilme yapılmış. Biz de o şekilde yapalım. Bu şekilde bundan bir tane daha çoğaltıyorum. Film yazısını da oraya yapıştıracağız. Şimdi Arzu'yu biraz büyütelim bakalım. Şuraya göre. Bu Tahoma olabilir. Bold yapalım. Biraz tabi afişi de baştan yapıyormuş gibi olduk ama şu şekilde bunu da yine Tahoma bold yapalım. Şu şekilde. Evet, ikisini shift'e basarak tutuyorum. Buradan grupluyorum. Şimdi bunu hafif oynattığımda şu anda aşağıdan yukarıya ortalandı. Evet, şimdi sağdan sola da ortalandı. Mor çizgilerle görüyorsunuz. Şimdi tekrar shift'e basıyorum. Bu grup tutuluyken altındaki kareyi tutuyorum. Onu da grupluyorum. Artık hepsi bir hareket ediyor. Bunu küçülteceğiz. Şu şekilde yerleştirelim. Daha sonra ne var? Yönetmen Atıf Yılmaz yazıyor. Yönetmen yine ayrı yazılmış. Pardon, bir geri alıyorum. Bir tane de kopyalayacağız. Yönetmen. Şuraya yazacağız bunu. Biraz zoomlayabiliriz. Shift'e basıp, pardon, Shift'e basıp mouse'un topunu hareket ettirdiğimizde zoomluyken sağa sola tuvali kaydırabiliyoruz. Şu şekilde küçültelim. Ben şuraya yerleştireceğim mecbur. Boşluk yok çünkü. Bundan bir tane daha çoğaltalım. Atıf Yılmaz. Atıf Yılmaz. Bunu ortalayacağız. Yazıyı ve bold yapalım. Şimdi biraz büyük Atıf Yılmaz yazısı. Şu şekilde. Evet. CTRL 0'a basıp geriye alıyorum tuvali. Bunu şuradan da yapabiliriz. Şu sanki çok ortalı olmadı gibi. Şöyle biraz çekelim. Evet. Daha sonra şurada Kameraman Hüseyin Özşahin yazıyor. Onu da ekleyelim. Yine kameraman ayrı. Şöyle gelelim. Şuraya bir yere ekleyeceğim ben onu. Kameraman. Tekrar kopyalıyoruz. Neydi? Hüseyin Özşahin. Pardon. Arkaya açmışız. Özşahin. Resim oynamış zannedersem. Yanlışlıkla kilidini açmış olabiliriz. Kilitleyelim tekrar. Evet. Kameraman Hüseyin Özşahin. Bunu da geç şöyle silahın üzerine doğru çıkartabiliriz. Evet, bunda da kameraman yazısı bir tık büyük. Şöyle küçültüyoruz. Evet, tekrar fitledik. Daha sonra dediğim gibi şimdi şu noktaya, pardon burada kaymalar oldu. Demin resmi oynattık diye. Evet. Şu noktaya diğer oyuncuların isimlerini sığdırırım ama yani yeterli bir boşluk yok. Çok hoş gözükmeyecek. Şunları tekrar bir yerine ayarlayalım. Şuraya sadece en son şurada renkli yazıyor. Onu belirtelim. Renkli. Küçük harflerle yazıyormuş. Şurada görelim ne yazdığımızı. Şuradaki şeyden hepsini bir kere de küçük harf yapabiliriz. Ve bunun rengi sarı. Şu şekilde. Ve biraz büyük kendini gösteriyor. Tabi buna da benzeri bir yazı fontuna bakabiliriz. Çok da benzerini bulamayabiliriz.
Şu şekilde koyalım. Şuradaki taştan okunmayacak çünkü. Normalde burada bir taş yok. Buraya rahat zemine dek getirmişler. Evet. Şimdi kaydediyoruz. Hatta ismini de Salako afişi yazalım. Tekrar kaydedelim. Bu bizim kendi hesabımızdaki tasarımlarım bölümüne kaydedildi. Daha sonra tekrar açıp düzenleyebiliriz örneğin. Şimdi buradan kaydedeceğiz. İşte PNG, PDF, JPEG formatlarında kaydedebiliriz. Buradan sayfayı seçiyoruz. Şu anda bir tane sayfa olduğu için onu alıyor. Yüksek kalite, orta kalite, düşük kalite şeylerinde kaydedebilirsiniz. Ben yüksek kalite kaydediyorum ve indiriyorum. Evet. Tabi renk ayarları orijinal görselde biraz farklı. Aslında renk ayarlarıyla da biraz oynayabilirdik. Onu da şöyle yapabiliriz. Kilidi açalım. Resmi tutuyoruz. Burada görsel ayarlarından ben kendimi şuraya alayım. Bu şekilde biraz rengini değiştirebiliriz. Benzer, yakın yapmaya çalışırız. Evet. Şöyle iyi gibi. Bunu tekrar indireyim. Şunu kapatayım. Kaydedeyim. İndirmeden önce kaydedip bu ekranı indirmeyi sağlayacağız. Kendimi tekrar buraya çekiyorum. Evet. Dediğim gibi aynı renk tonunu tutturmak zor olabilir. Nasıl yapıldığını çok bilmiyoruz. Ama bir benzerini yapmaya çalıştık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.